Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cennet kapılarının özellikleriyle alakalı gelen rivayetler. Abdullah bin Kays radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne ebvâbel cenneti tahte zilâli suyuf. Şüphesiz cennetin kapıları kılıçların gölgesi altındadır. Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dakhala raculun il cenneh fara'a ala babiha mektuben es-sadakatu bi aşri emthaliha vel qardu bi 18. Efendimiz Aleyhisselam cennete bir kişi girdi ve kapısında şunun yazılı olduğunu gördü. Sadakanın 10 kat sevabı var, borç vermenin ise 18 kat sevabı var. O bir kul da kendisi Efendimiz Aleyhisselam. Cennet kapılarının açıldığı vakit. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tuftahu abvabul cenneti kulle ithneyni ve hamis ve tu'radul a'malu fi kulli ithneyni ve hamis. Cennet kapıları her pazartesi, perşembe açılır. Her pazartesi, perşembe günü ameller Allah'a arz edilir. Yine Ebu Hureyre'den gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ dekhala Ramazan futihat ebvâbul cenneti ve gullikat ebvâbu cehennem ve sulsileti şeyatin. Ramazan ayı girince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire vurulur. Cennet kapısının kendisiyle açıldığı ve cennet kapısından kendisini çağırttıran amel. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ يَتَوَضَّأُ فَيُبْلِغُ أَوْ يُسْبِغُ فَيُسْبِغُ الْوُضُوءَ ثُمَّ يَقُولُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُ اللّٰهِ وَرَسُولُهُ إِلَّا فُتِحَتْ لَهُ أَبْوَابُ الْجَنَّةِ الثَّمَانِيَةِ يَدْخُلُ مِنْ أَيِّهَا شَاءَ. Sizden birisi abdestini alır ve bunda mübalağa eder. Sünnetini yerine getirir. Sonra eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdullahi ve resuluh. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ederim derse, kendisi için cennetin 8 kapısı açılır. Hangisinden dilerse girer. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men enfaka zevceyni fi sebilillahi da'ahu hazanetul cenne kullu hazanetin babin ey kul halumme.
Kâle Ebu Bekir ya Resulallah zâkellezî la teva aleyhi. Fekâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem inni la ercu en tekûne minhum. Kim Allah yolunda bir çift, yani bir çift derken iki at, iki deve, iki köle, iki altın, iki gümüş harcarsa cennetin her ikisinden, her kapısından çağrılır ve kendisine şöyle denilir: Ey falan kimse, bu kapıya gel. Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu dedi ki, Ya Resulallah, bu yapanın zarar etmeyeceği bir şeydir. Efendimiz Aleyhisselam, senin onlardan olmanı ümit ederim. Ebu Zer radıyallahu anhu'nun rivayeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kul malından iki çift harcarsa mutlaka cennet bekçileri onu karşılarlar, her biri kendi yanına çağırır. Dedim ki bu nasıl olur? Efendimiz Aleyhisselam deve ise iki deve, sığır ise iki sığır buyurdular. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun rivayeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu hadisi daha önceden de okumuştuk. Kim Allah yolunda bir çift harcarsa cennetin her kapısından çağrılır ve kendisine şöyle denilir: Bu kapı senin için daha hayırlıdır. Eğer namaz ehli ise namaz kapısından, cihat ehli ise cihat kapısından, sadaka ehli ise sadaka kapısından, oruç ehli ise reyyan kapısından çağrılır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh dedi ki, Ya Resulallah, cennetin bütün kapılarından çağrılan olur mu dedi. Efendimiz Aleyhisselam evet, senin onlardan olmanı ümit ederim buyurdu aleyhissalatü vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in, tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.